Efendim merhabalar. Sizlerden gelen soruları tamamlamaya çalışacağım bugün. Hızlı bir şekilde yorumlayacağım hepsini. Küçük bir notla başlıyorum. O E C D ülkeleri arasında gıda enflasyonu raporu geldi önüme. Tarım ülkesi olduğunu iddia eden, kendi kendine yettiğini iddia eden Türkiye'nin gıda enflasyonu yüzde altmış sekiz nokta bir TÜİK verilerine göre. En yakın takipçisi fakir fukara Meksiko'nun gıda enflasyonu altı nokta beş. Resmi açıklanan oranlara göre onda biri bile değil. Bu tablo yirmi iki senelik A K P iktidarının tarım karnesidir. Sokaklara domates atan, biberlerini döken, saçan, feryat eden, dönüp A K P'ye oy veren insanların üstünde düşünmesi gereken bir veridir. Neden Türkiye'de gıda enflasyonu yüzde yetmişlere dayanmış durumda? Neden suyu, toprağı, güneşi en verimli arazileri olan Türkiye'de tarım yapmak bu kadar pahalı, çileli ve karşılığı olmayan bir şey? Buna Tarım Bakanı'nın bir yanıt vermesi gerekiyor. Sizlerden gelen sorular şu şekilde. Etme bulma dünyasına inanıyor musunuz diyor İsrail örneğini vererek. Arkadaşlar, uluslararası ilişkileri rasyonel bir şekilde yorumlamaya çalışıyorum. Bu ülkede ve dünyada zulmetmiş, köşklerde yaşamış, saraylarda yaşamış ve hayatını öyle tamamlamış yüzlerce örnek var. Onun için kader planında kimin başına ne gelir, ne olur bilmiyoruz ama İsrail'in yaptığını son olarak Gazze'de yaptığını pazar günkü ayininde Papa terör olarak niteledi. Yani başka dinler, sadece Müslümanlar değil, başka dinler de artık oradaki sivil katliamına dayanamayacak noktaya geldiler. Sadece bu kadar yorumlayıp bu soruyu geçmek istiyorum. Delegasyon sistemi kalkıp direkt üyelerin seçtiği bir sistem olsa parti içi demokrasi artmaz mı diyor. Yani delegelerin değil de parti üyelerinin oy verdiği kesinlikle artar. Gelişmiş demokrasilerde parti, parti üyeleri ön seçimde oy verir. Delegeler sadece genel başkanın ve işte genel merkez yönetim kurullarının seçilmesinde daha aktif rol oynarlar. Orada bile bu sistemin kaldırılması gerektiğini ve parti üyelerinin öncelikli olarak söz hakkı olması gerektiğini düşünüyorum. Asal araştırmanın yaptığı bir saha çalışmasına göre adalete güveniyor musunuz sorusuna Türkiye'nin yüzde yetmiş nokta buçuğu yani yüzde yetmiş bire yakını hayır demiş. Güvenenlerin oranı sadece on dokuz nokta iki.
Şimdi bu tabloya bakarak muhalefetin böyle bir yapıyla uzlaşılabilir mi? Ne kadar uzlaşılabilir sorusuna kendi içinde bir yanıt vermesi gerekiyor. Adaletin olmadığı yerde, adaletin işlemediği bir yerde demokrasi de olmaz, özgürlükler de olmaz. Türkiye'nin yüzde yetmişinin güvenmediği bir yargı sistemi var ve ben buna şaşırmıyorum. Şaşırdığım o yüzde on dokuz nokta iki nasıl güveniyor, yüzde onu nasıl kararsız olabiliyor? Zira Türkiye'de yargı hiç bu kadar parti merkezli bir organa dönüşmemişti. Bundan aklı başında doğru karar almaya çalışan yargı mensuplarının da mağdur olduğunu düşünüyorum. Partiye bu kadar angaje olmuş tiplerin yanında onların da bozuk para gibi bu imajın altında harcandığı kanaatindeyim. Tüm muhalefet milletvekilleri vekilliği bırakıp istifa etse, çekilse erken seçime katkı sağlar mı? Sağlamaz. Erdoğan'ın kafasında bir oyun planı var. O oyun planı için siz ne yaparsanız yapın geri adım atmaz. O oyun planını size detaylı bir şekilde birkaç kere anlattım. Bir iki sene çok sıkı zam yapıp para politikası uygulayıp son üçüncü sene erken seçim kararı alıp o parayı vekil, e, emeklilere, ondan sonra asgari ücretlilere saçıp bir seçim kazanma stratejisi var. Kazanamazsa da parlamenter sisteme geçme stratejisi olduğu kanaatindeyim. Onu da bu yoldan döndürebilecek bir güç olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar güçlü bir medya ve sistemden sonra Türkiye tarihinde bugünler nasıl okunacak diye bir soru var. Türkiye tarihinin nasıl yazılacağına bağlı. Ülke normalleşirse bu dönemle alakalı çok fazla belgesel çekilir. Çok fazla e, irdelenir medya normalleşirse. Zira bakın geçmişte bir tek parti imtihanı yaşadı Türkiye. Ama o kurucu partiydi ve halk demokrasiyi tanımıyordu, seçimleri bilmiyordu. O dönem öyle yapılması gerekiyordu. Hatta çoğu teorisyen çok erken çok partili sisteme geçildiğini savunuyor. Halk buna hazır değildi. Seçmenin entelektüel kapasitesi buna hazır değildi diye. Ama Erdoğan kusurlu da olsa işleyen bir demokrasi, kusurlu da olsa işleyen bir yargı sistemini alıp bir tek parti devleti inşa etti. Bu dönemin adı böyle anılacak. Yani kusurlu da olsa işleyen bir sistemi alıp üstüne bir tek adam ve tek parti rejimi kurdular. Bu dünyada eşine, örneğine çok az rastlanacak bir şey, bir durum, bir case. Yani geçmişinde demokrasi ve hukuk, modern devlet olan bir toplum kendi oyuyla gitti, bir tek adam ve tek parti sistemine oy verdi. Hayırla yad edilmeyecek, bunu net şekilde söyleyebiliriz. İlk üç dört senesi övgüyle çalışılabilir. Avrupa Birliği, komşularla sıfır sorun, ticaretin artması, enflasyonun düşmesi, konut kredilerinin ucuzlaması vesaire vesaire vesaire. Ama onun dışında radikal bir şekilde e, tek adam rejimine dümen, dümen kıran bir yapı var önümüzde. Mevcut oy oranları, veriler ve ekonomik durum bize erken seçim veya uzlaşı ile milletvekili genel seçim takvimi belirler mi? Belirlemez. Biraz önce izah etmeye çalıştım. Durum ne kadar kötüye giderse erken seçimden o kadar uzaklaşılacak. Zira Erdoğan zaman kazanmak ve seçimi elde edebilmek, kazanabilmek için hamle yapmak zorunda. H D P ve Demirtaş nerede? Bu seçimden seçimden sonra neden hiçbir yerde görmüyoruz ve duymuyoruz? H D P değil, o partinin adı değişti. Ama şöyle söyleyelim, Demirtaş nerede sorusuna bir yanıt bulmaya çalışırım. DEM Partisi'nin ne yaptığını çok fazla takip etmiyorum şu sıra. Demirtaş özgür olmak istiyor. Bir tarafta örgütün marjinalleri onu tehdit ediyor. Diğer tarafta Erdoğan onu hücreye tıkıyor. Çocukları büyüyor. Bomboş bir dosyayla hakkında alınmış A İ M kararına rağmen çocuklarının, kızlarının büyüdüğünü bile göremiyor. Yani Demirtaş bir dışarı çıkabilmek için bir strateji yapıyor ve susuyorsa ben sadece onu takdir ederim. Bu kadarını söyleyeyim. İnsan o yıllarını bir daha geri getirme şansı yok. Olmadığını o da çok iyi biliyor ve umutsuz bir şekilde hücresinde sessizliğe bürünmüş durumda. Zaten siyaseti, aktif siyaseti bıraktığını deklare etmişti. Sonuç olarak yirmi iki yıl sonra gelinen bu sürecin mevcut durum geri dönüşü, mevcut durumdan geri dönüşü mümkün olabilir mi? Mevcuda göre sonucu nasıl görüyorsunuz? Yani hasta yaşar mı doktor diyor. Ee, önemli bir soru. Şundan önemli soru. A K P kamuyu çok büyüttü. Kamuyu parti devletine dönüştürdü. Parti devletine dönüşmüş kamu aktörlerini nasıl normalleştireceksiniz? Kamuyu tekrar işler hale getirip nasıl kısmen küçülteceksiniz? Ve özgürlükleri, demokrasiyi nasıl yayacaksınız? Bunların hepsi önemli sorular. Erdoğan'ın yapacağı vedaya göre Türkiye'nin çıkış senaryosu kurgulanacak. Erdoğan nasıl bir veda yapacak? Erdoğan veda etmek gibi bir niyeti yok. Parlamenter sisteme geçip C H P ile koalisyon kurup iktidarda kalmak istiyor. Bu Erdoğan'ın ben en güçlü senaryosu olduğunu düşünüyorum. Plan B'si bu olduğu kanaatindeyim. Plan A seçimleri kazanmak. Ama e, şayet böyle bir senaryoyla yola devam edilirse Türkiye çok da normalleşemez. Güçlü bir normalleşme şansı ve ihtimali yok bu senaryoda. Yok Erdoğan'a karşı açık ara seçim kazanır ve Türkiye'yi batılı standartlarda bir demokrasiye çevirme azmiyle iktidara gelirseniz yol haritası çok belli, kurtulur. Türkiye genç nüfusa baktığımız zaman modern devletle barışık, özgürlüklerle barışık bir kitle, çok geniş bir kitle olduğunu siz de görebilirsiniz. elli üç yaşında biri olarak artık eğlenmeye bile utanır hale geldim diye bir uzun yorum var. İşte yaptığı bir paylaşımdan dolayı utandığını söylüyor ama nasıl olur da muhalif liderler Paris'e gider e, serzenişinde bulunmuş. Ben bu yoruma kısmen katılıyorum. Normal şartlar altında maç izlemek için siyasiler gider, şov da yapar, orada boy da gösterir, siyasi ilişkiler de kurar. Ama Türkiye içinde bulunduğu durum bunu kaldıracak e, sosyopolitik bir kıvamda değil. Kısmen bu görüşe katılıyorum. Muhalifler çok daha, çok çok daha vakur, çok çok daha hesaplı ve mütevazi yaşayıp davranması gerekiyor. Son gelişmeler sonrası Ukrayna-Rusya savaşı nereye evriliyor? Ukrayna bir buffer zone kurmaya çalıştığını söylüyor. Yani orada bir ara bölge oluşturup Rusya ile arasına bir hat çizme girişiminde bulunduğunu söylüyor. Tabii bu çok acayip bir hamle. Ukrayna Rusya topraklarına girdi ve orada boy göstererek karşı tarafın psikolojisini dağıtmak istiyor. Yani siz bizi işgal etmeye gelmiştiniz, biz size hat çekiyoruz diye. Bu e, bir psikolojik hamle olduğunu düşünüyorum. Bunu korumak gerçekten de öyle. Bir ara bölge oluşturmak çok kolay değil. Onu korumak da çok kolay değil. Bedeli de ağır olabilir. Ama Rusya o kadar büyük kayıplar verdi ki spekülatif rakamlar var ama yüz binin üstünde rakamları zikrediliyor. Rus kaybettiği Rus askerinin. Bunun üstüne psikolojiye oynayan bir hamle olduğunu düşünüyorum Ukrayna'nın yaptığı bu hamlenin. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Özgür Özel iktidardaki bir kişi öğrenciniz olsaydı, halkın önceliklerine göre belirlediğiniz dersler olsaydı hangi notları verirdiniz? Mezun olabilmek adına öğrencilerinize önereceğiniz dersler ne olurdu? Şimdi bu halka mal olmuş siyasilere not vererek böyle üstten bakan bir konumda olmak istemem. Bir akademisyen küstahlığı göstermek istemem açıkçası. Ama şöyle bir özet geçebilirim. Ben bu aktörlere not verecek olsaydım Ekrem İmamoğlu'na sempati üstünden çok yüksek bir not verirdim. İnanılmaz sempati üstünden ilişki kurabilen tam bir merkez sağ siyasetçisi şeyi var, sempatisi var onda. Herkesle konuşabiliyor, bariyerleri yok, ideolojik bakmıyor, kitleleri kucak, yani başkanlık sisteminin arayıp bulamayacağı bir sempati gücü var. Zayıf notu nereden verirdim? Ekrem İmamoğlu e, somut hitapla bulunmuyor. Hitabetinde akılda kalan çok fazla bir şey yok. Yani rakamlar, projeler, mukayeseli örnekler. Bunlara çok hakim değil. Bunlara birazcık çalışması gerektiğini düşünüyorum. Daha somut, Daha ne söylediği, ne istediği, ne yapmak istediği belli olan, şunu tercih ediyor Ekrem İmamoğlu. Çok geniş bir yelpaze açıyor. Konuşmasında da bunu yapıyor. Bu bir strateji olabilir. Dinleyicilerin aslında bunu beklediği doğru olabilir. Ama kararsızları etkileme noktasında zayıf kalabilir. Mansur Yavaş enteresan bir siyasetçi. Susarak puan topluyor. Vakur ve bilgi adamı çok çok güçlü bir şekilde oynuyor. Ve bunun Türk siyasetinde karşılığı var. Susarak puan topluyor. Onun da hangi konuda ne düşündüğünü bilmiyoruz. Dış politikada ne yapmak istiyor, Avrupa Birliği hususunda ne düşünüyor, Kürt politikası hakkında neler düşünüyor, Türkiye'nin demokratikleşmesi, özgür bir medya kurması hakkında ne gibi planları var? En ufak bir fikrimiz yok. Özgür Özel'e tavsiyem parti başkanı kimliğine güçlü bir şekilde sarılması ve C H P'yi uzun yol yıllar yönetecek ve hedefinin orada kalmak olan bir aktör olduğu bilinciyle hamle yapması gerektiğini ona e, önerirdim. Bunu başarabilirse, Kılıçdaroğlu'nun yapamadığı, yani çok güçlü bir cumhurbaşkanı adayı çıkartıp arka planda partisini onun için organize edip partiye hakim olabilen başarılı bir siyasetçi rolünü bırakmaması gerektiğini ona önerirdim. Sizlerden gelen soruların çok büyük kısmını yanıtlamış olduk. Birkaç tane kaldı. Gündem müsaade ederse onlara da hafta içinde yapacağım yorumlarda yanıt vermeye çalışacağım. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.